Efendim gündem programına hoş geldiniz. Gündemde bu hafta Malatya var. Turgut Özal'ın memleketi, Kayısı'nın başkenti. Gün geçtikçe güzelleşen, gün geçtikçe değişen sokaklarıyla, caddeleriyle, tarihi yerleriyle gerçekten özel bir şehirden sesleniyoruz. Yanımızda değerli bir isim var. Belediye Başkanımız, Malatya Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Çakır. Bizlerle birlikte bu hafta Malatya'yı tanıyacağız, Malatya'yı konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz Malatya'mıza.
Teşekkür ediyoruz. Öncelikle tabii program öncesinde de konuştuk sizlerle. E, Malatya'nın sokakları, caddeleri hakikaten geldiğimiz andan itibaren e, büyüledi bizleri. Özellikle ışıklandırmaları ve rahat bir ortam var burada. Hani o rahatlığı görebiliyoruz insanlarda, sokaklarda o güzelliği görebiliyoruz. Gerçekten güzel gelişmeler var. Bunlar nasıl gerçekleşti?
E, tabii bizim e, çalışmalarımızın bir tanesi de e, şehir yenileme projesi. E, özellikle Malatya'mızın mevcut merkez e, başta olmak üzere, e, yani yüzyıllık çarşılarımız başta olmak üzere e, bütün semtlerimizin, ana caddelerimizin, bulvarlarımızın e, yenilenmesi, özellikle altyapıyla birlikte şu ana kadar yüz doksan dört caddemizi ve sokağımızı yeniledik. Dolayısıyla tabii bu yenilemeler yapılırken öncelikle altyapıyı bitiriyoruz. Yani su şebekelerinde yenilemeler yapıyoruz. İşte kanalizasyonda ileriye yönelik eksiklikleri gideriyoruz. Drenaj sistemlerini Malatya'da oturtturduk. Çünkü bu süreç içerisinde şehir merkezinde sadece merkez olmak üzere yüz on kilometrenin üzerinde drenaj yapıldı. İşte MOBESE'ydi, telekomdu, elektrik hatlarının yer altına alınmasıydı. Bu çalışmalardan sonra da üst yapıya geçiyoruz ve işte kaldırım yükseklikleri standartlara uygun bir şekilde işte on santim, sekiz santimlik kaldırım yükseklikleri, otopark nişleri, aydınlatma, ağaçlandırma derken şehrimizi düzenli bir hale getirdik ve bunu bir şehir dönüşüm projesi içerisinde gerçekleştirdik. Yenileme projesi içerisinde. Dolayısıyla bütün meydanlarımız şehir merkezinde kalan, işte P T T civarı, Söğütlü Cami civarı, Yeni Cami civarı olsun, Akpınar Meydanı olsun, buraların tamamını yenilemiş olduk. Ee, Tabii merkezde kalan iki tane çok güzel çarşımız vardı. Bizim birincisi Şire Pazarı e, Malatya'mızda.
Evet.
Bu işte kuru meyvelerin, evet, restorasyon hala devam ediyor.
Şu anda restorasyonu devam ediyor.
E, burası gerçekten yıllardır konuşulan ve artık atıl hale gelmiş bir çarşımızdı. Burayı yeniliyoruz. E, bizim Bakırcılar Çarşımız özel bir çarşı. E, böyle el sanatlarının olduğu, o geçmişteki e, çarşı kültürünün e, hala var olduğu bir bölgemiz. Buralarda gerçekten altyapısıyla birlikte e, artık eski özelliğini tamamen yitirmişti ve buralarda da çok güzel bir çalışmayla, projeyle bir dönüşüm yapıyoruz. Yani neticede şehir merkezinde böyle bir e, güzellik, yaşanabilir bir şehir oluşturma gayretindeyiz.
Güzellik var. Şimdi başkanım tabii bunlar e, hani gerçekten çok ciddi bir bütçe gerekli, ciddi bir kaynak gerekli. E, hani bir sokağın düzenlenmesi bile maliyeti oldukça yüksek olurken koskoca caddeler, ışıklandırma sistemi hani çok ciddi bir kaynak gerekli. Bu kaynaklar nereden ne şekilde çözüldü, nasıl oldu?
E, yani tabii de, tabii şey çok önemli. E, belediyecilikte önemli olan e, finansal kaynağın oluşturulması, gelirlerin, giderlerin e, iyi ayarlanabilmesi e, ve ihtiyaçların öncelik sırasına göre tespit edilebilmesi ve bunları en düşük maliyete yapabilmek. Ee, özellikle e, bizim gibi belediyelerin biraz daha dar bütçesi, çünkü Malatya'mız biliyorsunuz büyük şehir değil. E, bu da bizim için bir dezavantajdı ama e, sağ olsun e, başta Başbakanımız olmak üzere e, yeni bir yasayla e, biliyorsunuz iki bin on dörtten itibaren, seçimlerden itibaren e, Büyükşehir statüsüne geçiyoruz.
Evet, inşallah.
E, bu süreden sonra tabii yeni bir bizim için dönem başlıyor. E, şehrin gelişmesi, kalkınması anlamında bizim için önemli bir fırsat bu. E, tabii bundan öncesinde dediğim gibi e, kıt olan kaynaklarımızı en sağlıklı, en verimli bir şekilde kullanmak e, bizim temel e, hedeflerimizdendi, e, yönetim hedeflerimizdendi. E, dolayısıyla bunun için tabii birçok e, bizim e, ortaya koyduğumuz e, çalışma vardı. Bunların bir tanesi e, Esenlik şirketimiz var. Bizim Malatya Belediye'mizin şu an Esenlik şirketimizin e, cirosu da iki yüz otuz milyon e, ciroya ulaştı. E, dolayısıyla biz e, göreve geldikten sonraki süreç içerisinde de Esenlik üç farklı taş üretim fabrikası kurduk. Beton üretim, beton boru üretim fabrikasını kurduk. Yani şu an işte kompozit taş üretimi, kilit taş üretimi ve kumlama sistemi dediğimiz kumlama taş üretimini şu an kapasitemiz günlük beş bin metrekare kapasiteye ulaştı.
Yani kendi kaynaklarını kendi kurduğu fabrikalarla karşılıyor.
Yani tabii yani bunu tabii bunu bizim için bir avantaj. E, şirketimizin girmiş olduğu E, bizim e, ihalelerimiz var, altyapı ihalelerimiz, üst yapı ihalelerimiz. Dolayısıyla biz maliyet olarak da daha düşük bir maliyetle e, iş yapmak zorundayız. E, gelirlerimizi bir disipline ettik. E, haliyle önemli miktarda bütçemizde bir artış sağladık. E, bunlar bizim için önemliydi. Bu dört beş yıl içerisinde baktığımız zaman bütçemiz e, iki buçuk katına e, çıkan bir bütçemiz var. Dolayısıyla bu hizmetleri de bunlarla e, yapma gayreti içerisindeyiz.
Devam edecek.
Evet.
Peki e, tabii bu özel bir soru. Bir başka programımızın çekimi sırasında ben Aslantepe özellikle e, gerçekten çok tarihi yerlere de bir e, önem veriliyor gördüğümüz kadarıyla.
Hı hı. Hı hı hı.
Tabii o bölge biraz İl Kültür Müdürlüğü'ne bağlı olarak çalışıyor ama belediyemizin o bölgeyle ilgili en azından o antik kent civarı ile ilgili bir düşüncesi var mı?
Evet. Ee, şöyle orası tabii biliyorsunuz bizim e, Orduzu Belediye'mize ait, beldemize ait. Malatya'mızın zaten büyükşehir olmasını gerektirecek en önemli gerekçelerden biri bu gördüğünüz e, dar alan içerisinde on iki belediyeyiz şu anda. Beldelerimiz ve ilçelerimiz var. Orası da e, Orduzu'ya bağlı bir e, alanımız e, ve bizim için çok önemli bir alan. Malatya'nın tarihine baktığınız zaman e, işte yedi bin yıllık bir geçmişi olan bir yer.
Geçmişe sahip.
Dolayısıyla orası da e, beş bin yıllık bir tarihi olan bir e, bölgemiz. Aslantepe Höyüğü. Burada da elli yıldır bir kazı çalışması var ve ilk bulgular e, gerçekten çok önemli. E, onun için e, büyükşehir statüsüne geçmemiz gerçekten çok önemliydi. E, çünkü buralarla ilgili tasarrufun, planlamaların, çevre düzenlemelerinin e, özellikle bizim Battal Gazi, yani eski Malatya denilir bölgemizde ama şu anki Battal Gazi ilçemizde de e, eski Malatya'nın kalıntıları, işte oradaki e, kanlı e, kümbetten e, şeye kadar, belki sizler onları çektiniz, Kervansaray'a kadar çok güzel bir e, eserler var.
Kümbet, surlar var.
Bunların hepsinin bir bütün olarak planlanması ve e, ziyaretçilere açılması çok önemli. O açıdan e, Büyükşehir bizim için önemliydi. İnşallah Büyükşehir'den sonra bütün bu bölgelerin planlanması Büyükşehir eliyle olacak.
Geçecek.
Evet.
Peki başkanım şöyle devam edelim. Tabii bu belediyecilikte hani kaynaktan bahsettik, belediyenin kendi imkanlarıyla bir şeyler yaptığından bahsettik ama özellikle içme suyunu ben herhangi bir şebeke suyundan bir içme suyunu çok yerde görmüyoruz.
Hı. Evet.
Hakikaten suyumuz çok güzel.
Yani biz, biz de e, tabii biz e, tabii sloganımız da Malatya'da su çeşmeden içilir diye sloganımız var.
Bununla ilgili var mı bu geliştirme çalışmamız?
E, şu anda e, bu biz e, bu süre içerisinde de e, on yedi tane çeşme yaptık. Hatta on sekiz tane çeşme yaptık. Şehrin değişik yerlerine, meydanlarına özellikle on sekiz çeşme yaptık ve insanlar e, biz de direkt musluktan su içebilirler. Çünkü Malatya'mızın suyu çok özel bir su. Şu an e, işte iki bin beş yüz litre bölü saniye suyumuz var ve bu kayalardan çıkan bir su ve kendi cazibesiyle e, e, gelen bir su. Dolayısıyla sadece bir klorlama sistemimiz var. Onun haricinde bir arıtma gibi e, bir işlemden geçmiyor.
Sistem değil.
Herhangi bir sistemden geçmiyor. Dolayısıyla çok kaliteli bir suyumuz var gerçekten. Malatya'nın suyu çok önemli. Bunu da önemli olan musluklardan akar halde bu temiz suyu vatandaşımıza ulaştırmak. Bunu da e, sağlıyoruz. Dediğim gibi Malatya'da su çeşmeden içilir.
Çok güzel. Peki e, tabii ona değinmişken, hazır suyundan <laughs> bahsetmişken e, kayısının başkenti dedik. E, kayısı çok önemli burası için.
Evet. Yani Malatya'nın tabii e, özelliklerinden biri gerçekten kayısı Malatya için, ekonomimiz için çok önemli. Ortalama dört yüz milyon dolar gibi ihracatı olan bir ürün. E, elli bin aileyi, altmış bin aileyi ilgilendiren bir ürün. E, dünya kuru kayısısına baktığımız zaman yüzde yetmişlerini karşılayan, e, bu rakam değişebiliyor bazı e, çalışmalara, görüşlere göre ama dünya kuru kayısısının yüzde yetmişini karşılıyor. Dolayısıyla kendi özelliği olan, kendi e, içerisindeki e, vitamin, mineral açısından baktığımız zaman e, çok zengin bir yapıda farklı bir ürün. E, dolayısıyla kayısı bizim için çok önemli. E, dediğim gibi siz de girişte söylediniz, iki cumhurbaşkanı çıkarmış bir il. Hem İsmet İnönü hem Turgut Özal'ı.
Evet, evet, evet.
E, herhalde bu kayısının bereketinden olması lazım.
Kayısının bereketinden. Tabii zaten e, Turgut Özal da hakikaten e, çok siyasi geçmişimizde önemli yeri olan siyasetçilerimizden bir tanesi.
E, evet. Evet. Kesin, kesinlikle, kesinlikle.
Benim çocukluğumdaydı. Ben ağladığımı hatırlıyorum çocukken.
Yani Turgut Özal'ın ülkemizin gelişmesi anlamında işte demokratikleşme, özgürlükler, işte hür teşebbüs diye yatırımcının önünü açması, dünya ekonomisiyle Türk ekonomisini entegre etmesi gerçekten farklı bir ufuk çizdi Turgut Özal ve bunun şu anda yapmış oldukları da bugün çok daha iyi anlaşılıyor.
İyi anlaşılır.
Evet.
Başkanım hazır biraz daha Malatya'yı konuşmaya devam edelim. İmar planı, e, şehir imar planları çok önemli. Hani yeni şehirleşme olan yerlerde e, çok ciddi bir planlama yapılması gerekiyor ve belki on yılın, yirmi yılın, otuz yılın planlaması yapılıyor.
Evet.
Malatya'da böyle bir durum var mı? Hani kısa vadeli midir imar planları yoksa uzun vadeli mi?
Evet, yani şöyle tabii biz e, göreve geldikten sonra da bir bölü yirmi beş bin ölçekli e, Çalışmalara başladık ve bunu e, gerçekten çok da e, ülkemizde söz sahibi e, uzmanlara hazırlattık. E, Ama şu anda bakanlığımızın da bir bölü yüz bin ölçekli bir çalışması var ve biz bunu buna entegre etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla Malatya'yı e, özellikle büyük şehir statüsüyle birlikte de çok daha sağlıklı planlamasını, e, planlanmasını yapma fırsatı doğuyor. E, Malatya bölgede önemli illerden biri konumunda, gelişmesi anlamında, sanayisi anlamında.
Doğu'nun kapısı diyebiliriz.
Yani evet, yani doğudan bat, bakınca batıda bir il gözüküyor.
Ka- batıdaki kapı.
Batıdan bakınca doğuda gibi aslında Türkiye'nin e, kesiştiği kuzey-güney e, istikametinde de bakınca e, Malatya orta e, alanda bir e, geçiş noktası.
Doğudaki. Orta.
E, dolayısıyla tabii şehirleşme e, ekonomik anlamda gelişmesi olsun, eğitim, sağlık açısından bir bölge şehri olması adına da buna öncülük yapacak aslında şehrin yapılaşmasıdır. Şehrin sosyal, kültürel ve sportif anlamda insanların ihtiyacını karşılayabilecek modern bir şehir oluşturmak, yaşanabilir bir şehri oluşturmak bizim temel hedefimizdi. Bu açıdan tabii biz e, temelde bu planlamalarla başladık ve e, bu yaklaşık dört buçuk sene içerisinde de gerçekten e, hemşerilerimize vaat etmiş olduğumuz projelerin çok ötesinde projeler gerçekleştirdik. E, dolayısıyla e, bu gelişmesini e, sanayideki, eğitimdeki, sağlıktaki ve şehirleşmedeki bu gelişmesini büyük şehirle birlikte çok daha sağlıklı bir şekilde, planlı bir şekilde e, ileriye taşıma fırsatını yakalamış olduk.
Başkanım, son belki birkaç sorumuzdan bir tanesi de şu ki e, turizm gerçekten çok önemli.
Evet.
Ben e, Malatya'nın dünya üzerinde tabii ki tanınıyor ama daha da tanınabilmesi adına, dünya turizmine açılması adına belediyemizin yaptığı girişimler var mı? Hani bireysel olarak, belediye olarak.
Ee, yani şöyle tabii bizim burada belki e, ilçelerimizde çok önemli potansiyellerimiz var. Yani Arapgir'de var, Darende'de var, Battalgazi'de var, Aslantepe Höyüğü var. Bunlarla ilgili belki şu anki mevcut belediye yapısı e, sorumluluk alanları dışında kalmasına rağmen biz bunlarla ilgili e, sayın valilerimizle de e, işbirliği yaparak bunları daha çok uluslararası turizm ajantalarıyla e, görüşerek, onları buraya davet ederek, işte Japonya ziyaretimizde oradaki bütün ajantaları, basını buraya davet ederek, aynı şekilde Güney Kore'den e, buraları tanıtmak, buraları bir e, tur güzergahı içerisine dahil edebilmek için e, Çok önemli çalışmalar yaptık. E, tanıtımlar yapıldı. E, dolayısıyla burada belli bir potansiyel var. Ama e, bu potansiyelin tek başına ele alınması belki e, yeterli gelmeyebiliyor. E, işte yanı başımızda hemen e, Nemrut var biliyorsunuz, Adıyaman e, ve Malatya il sınırları içerisinde olan Adıyaman'a e, ait bir Nemrut var. Ama ulaşım Malatya'dan çok daha rahat. E, biz bunları bir bütün olarak, yani işte Adıyaman, Nemrut arasından bir bağlantının sağlanarak e, işte Urfa güzergahını dahil ederek, çünkü tek başına hiçbir il, özellikle bizim bölgemiz açısından söylüyorum, tek başına bir turizm çekme potansiyeline sahip değil. Uluslararası bir e, turizm potansiyeline. Dolayısıyla bunu böyle bir aks içerisinde e, planladık ve bununla da ilgili tanıtımlarımız, C D'lerimiz, kitaplarımızı dediğim gibi uluslararası e, bu turizm ajantalarında ilettik. E, gelişme var ama istenilen düzeyde mi? Henüz istenilen düzeyde değil. Ama bunların tabii gün yüzüne çıkarılması e, ve e, bunlara e, özellikle ajantalar aracılığıyla e, güzergaha alınması her şeyden önemli.
Önemli.
E, yani her geçen gün tabii bu artıyor ama istediğimiz düzeyde değil. Yani bir Konya gibi değiliz.
Değil. Değil.
E, Konya, <laughs> e, tabii Konya gerçekten her anlamda güzel bir şehir.
Umarız, umarız ulaşır o seviyelere.
Şehircilik anlamında e, e, başarılı bir belediye başkanımız var. Orada da e, gerçekten e, Türkiye'mizin örnek şehirlerinden bir tanesi. E, bizler de inşallah e, yine Türkiye'mizin örnek şehri olmak için de e, çaba sarf ediyoruz.
Sarf edeceğiz. Peki Sayın Başkanım, yakın bir zamanda Sayın Başbakanımızdan bir ödül aldınız. Tebrik ediyoruz. Tabii bu ödül hangi alanla ilgiliydi?
Aslında evet, o biraz daha kültürel çalışmalarımızla ilgiliydi. Bizim bir sanat merkezi oluşturduk.
Ne gibi kültürel çalışmalar?
iki bin dokuz yılında göreve geldikten sonra burada işte yaklaşık şu ana kadar on binin üzerinde hemşerimize ulaştık. Şu anda orada otuz iki farklı eğitim veriyoruz. Bu biraz daha sanatsal, işte bu bildiğiniz gibi geleneksel sanatlarımızın yaşatılması anlamında. Burada sınıflarımız var, atölyelerimiz var. Dolayısıyla işte burada çocuklarımızın gelişmesi, özellikle buranın temel çıkış amacı risk altındaki çocuklarımız, sokakta işte mendil satan o dönemdeki o çocuklarımızı sanata kazandırmak, topluma kazandırmak adına başladık ama bu sanat merkezimize ilgi çoğalınca bunu tabii çok yaygınlaştırdık.
Kazandırmak adına.
Ee, şu anda da dediğim gibi on bini geçti. Şu an otuz iki farklı alanda eğitim veriyoruz. E, tabii bununla birlikte sadece sanat merkezi sınırlı kalmadı. E, biz iki bin dokuzdan sonra beş semt konağı yaptık Malatya'da. on yedi tane de çok amaçlı belediye sosyal tesisleri yaptık. Bunların içerisinde de bu sanat merkezimizdeki etkinlikler buradaki atölyelerimizde, sınıflarımızda da e, o yörenin e, insanlarına, hemşehrilerimize ulaşıyoruz. İşte aile danışma merkezini oluşturduk. E, aynı şekilde bu diğer sosyal tesislerimizde e, aynı programları devam ettiriyoruz. Aile Kültür Yaşam Merkezi'ni oluşturduk. Orada sadece bayanlara yönelik işte e, fitness aletleri, kütüphanesi, e, kafeteryası gibi e, yine sınıf atölyeleri olan bir merkez oluşturduk. E, bunlarla birlikte biz bir genel merkezimizin açtığı bir yarışma vardı. Orada bizi e, sağ olsunlar birinciliğe layık gördüler. Başbakanımız böyle bir ödül vermişti. Tabii bu ilgi gerçekten Malatya'da e, ilk başlatmıştık ama şu anda e, o kadar yoğun bir ilgi var ki şu an yeni bir sanat sokağı oluşturuyoruz. Sanat sokağımızın içerisinde yedi farklı proje var ve bunun e, ana teması da sanat galerisi. Bir sanat galerisinin çevresinde gençlik merkezi, kent müzesi, halıcı konağı, e, kitap kafe, Malatya mutfağı gibi yedi farklı projeyi bir e, kültür sanat adası oluşturduk. Şu anda inşaat yüzde altmışın üzerinde e, kaba inşaatı bitirildi. yüzde altmışı tamamlandı. E, aynı şekilde tabii bu kültürel faaliyetler derken e, bir yaşam spor merkezi oluşturuyoruz. Bir spor parkının içerisinde altmış dönümlük bir alan içerisinde on altı bin beş yüz metre kapalı alanda bir e, yaşam merkezi. Burada da yine hem baylara ait bir bölüm, bayanlara ait bölüm yapıyoruz. İçerisinde iki tane e, büyük yüzme havuzu olan, dört yüz elli metrekare büyük yüzme havuzları olan, işte iki çocuk havuzu, işte Türk hamamları, e, spor salonları, e, böyle e, bilardo gibi, masa tenisleri gibi e, işte kapalı spor e, salonlarda yapılacak e, spor etkinliklerinin olduğu güzel bir alan inşa ediyoruz. E, yine bir nikah sarayı projemiz var. Bunun içerisinde de bin üç yüz kişilik büyük salon olan, iki bin beş yüz metrekarelik e, nikah salonları olan, yani dolayısıyla kültürel anlamda tabii şehirlerin sadece fiziksel kalkınmaları, altyapı, üst yapılarıyla şehirler, belki bunlar mutlaka bir gereklilik ama e, bunun çok ötesinde gerekli olan şehirlerin kültür ve sosyal hayatlardır.
Önemli. Kültür.
Bunun için de bu dönemde e, bu alanda çok önemli yatırımlar yaptığımızı söyleyebilirim.
Tabii kültüre değer vermek gerçekten çok önemli ki insanların uğraş alanı e, olacak ki oralara uğraşsınlar, kendilerini o noktada geliştirsinler.
Evet, doğru.
Peki başkanım, şöyle devam edelim. Tabii halkın biraz aldığımız izlenim, halkın gerçekten memnuniyetini gördük. Halkımızın da teveccühüyle yeni dönemde inşallah Büyükşehir Belediye ile beraber artık bir farklı projelerimiz var mı bunların haricinde şu anda aklımıza gelmeyen?
Evet. Yani şu anda devam eden projelerimiz var.
Onları hangi projeler?
Yani bunları bitireceğiz ama daha yeni dönemle ilgili henüz bir süreç yeni başladığı için bir karar verilmedi. Henüz bir biz de müracaatımızı henüz yapmadık. Nasip işidir. Tabii şu an devam eden önemli projelerimizden bir tanesi Trambüs projesi. Türkiye'de ilk bir proje uyguluyoruz.
Trambüs.
Trambüs projesi. Yani çok farklı bir proje. Ulaşımda gerçekten orta ölçekteki belediyeler çok ciddi sıkıntı yaşıyor. Özellikle e, merkez nüfusları bir milyonun altında olan şehirlerin e, ulaşımla ilgili ciddi sıkıntıları var ve sürekli süspanse ediliyor.
Yani ne kalabalık, evet ne kalabalık ne az gibi.
E, yani e, evet şimdi tabii yani e, çünkü raylı sistem, yani metroya geçme şansı yok. Raylı sistemler e, yani yapmış olduğu katkı kadar bir o kadar şehirler için sorun getiriyor. Altyapıyı, geçmiş olduğu güzergahlardaki iş yerlerini atıl hale getirmesi, yaya ve diğer araç trafiğini olumsuz etkilemesi gibi bizim şehrin yapısı da buna uygun değil. Ama toplu taşımada da bir standart getirmeniz, bir kalite getirmeniz lazım. Daha güvenli ortamda hizmet sunmanız lazım ve giderleri aza düşürmeniz lazım. Bunun için Trambüs projesini Malatya'da, Türkiye'de ilk defa biz uyguluyoruz. Şu anda gidiş geliş olarak elli kilometrelik bir e, güzergah üzerinde bu projeyi yapıyoruz. E, İnşallah Mart ayına kadar e, aracımızı hattan götürmeye çalışacağız. Şu an inşaat çalışmaları devam etti. Bu temelde birincisi çevre e, projesi. Çünkü e, biliyorsunuz e, elektrikle çalıştığı için çevreye bir e, karbondioksit salınımı yok. Ve aynı zamanda bir enerji tasarrufu projesi. Şu anki otobüslerin yakmış olduğu yakıtın yüzde seksen daha tasarruflu.
Evet.
Yani dörtte birini, beşte birini adeta yakıyor. Dolayısıyla bu Türkiye'de örnek olacak projelerden bir tanesi. Özellikle bizim ölçekteki belediyeler açısından söylüyorum. Bu önemli bir proje. İnşallah bunu yetiştirmeye çalışacağız. Katı atık sahamızı yeni bitirdik. Yeni hizmet açtık. İşte bizim çöp sahamız vardı. Buradan elektrik üretimine yeni yeni geri dönüşüm sağlanıyor.
Geri dönüşüm sağlanıyor.
Bura işte önümüzdeki ay içerisinde hizmeti açıyoruz. Yani dolayısıyla bu yapmış olduğumuz çalışmaları biz görev süremiz içerisinde tamamlamak temel hedefimiz. Devam eden çalışmaları. Daha sonraki süreçte e, tabii çok e, Önemli projelerimiz var ama bunlar tabii nasip işi.
Biraz daha ilerleyen zamana
Bizim önemli olan bu süremizi sağlıklı bir şekilde tamamlamak, son günümüze kadar verimli bir şekilde çalışmak.
çalışmak.
Te- temel hedefimiz bu.
Peki çok mütevazi bir kişilikle karşılaştık her şeyden önce e, Sayın Başkanım, gerçekten bu çok önemli. Şununla da devam etmek istiyoruz biz. Ee, özellikle şehirlerin tanıtımlarında festivaller çok önemli. Ee, Malatya'da da böyle bir festival hani var mı?
Yani bizde e, bizde tabii temelde Kayısı Festivalimiz var.
Hangi dönemde ya da yeni bir projemiz var mı bunlarla ilgili?
Bizim hem orada bir karma fuar yapıyoruz. Uluslararası bir fuarımız var. Aynı zamanda da e, festivalimiz var. Bu beş gün sürüyor Temmuz ayında. Ama tabii bizim e, özellikle bizim iller e, büyüklüğündeki illerin mutlaka e, farklı çalışmalar içerisinde olması gerekiyor. Bizim Kültür A Ş var. Yani kendi kültür müdürlüğümüz haricinde bir şirketimiz var. Bu şirketimizin görevi fuarlar organize etmek, tanıtım günlerini organize etmek. Biz e, sene içerisinde belediye olarak beş altı fuar organizasyonu yapıyoruz. E, işte bunlardan biri de hem fuar ve festivali birlikte yapıyoruz. Ama sektörel fuarlar tabii günümüzde çok çok önemli. Burada yapı inşaat fuarımız var. Bizim düzenlediğimiz önemli bir fuar. Yine tarım fuarımız var ki bölgenin en önemli fuarlarından biri ve hem yurt dışından hem yurt içerisinden çok ciddi katılımcılar oluyor. Ziyaretçi sayısı çok iyi noktada. Esas bizim iki yıldır yaptığımız kitap fuarımız var ki Türkiye'de ilk üçte diyebilirim üç yüz bin ziyaretçisi oluyor. Çevre illerden gelen ziyaretçilerle birlikte. Bu sene iki yüz yetmiş civarında yayın evi katıldı ve biz kırk elli civarında yayın evine de maalesef yer veremedik. Çok yoğun geçen katılımcı yayın kuruluşlarında son derece memnun ayrıldıkları, ziyaretçi satışı açısından, ziyaretçi sayısı açısından da gerçekten dediğim gibi çok iyi bir kitap fuarı gerçekleştiriyoruz. Yani bu fuarların temel amacı tabii şehrimizi tanıtabilmek, şehrimizdeki sektörel anlamdaki ekonomik canlılığı sağlamak bizim için çok önemli. Belki birçok yerde bu belediyelere görevi değil gibi gözükse de bizim burada şehrimizin gelişmesi, tanıtımı, sektörlerin anlamında, sektör tanıtımı anlamında ve ekonomik canlılık anlamında biz buna ayrıca önem veriyoruz. Dediğim gibi yılda altı fuarı biz belediye olarak gerçekleştiriyoruz. Tanıtım günlerimiz oluyor İstanbul ve Ankara'da.
Bunun organizasyonu da işte Malatya'daki bütün ilçelerimiz başta olmak üzere bütün değerlerimizi, tarihimizi, kültürümüzü, yemek kültürümüzden tatlı kültürümüze kadar e, yani işte e, Türkiye'ye, dünyaya tanıtmaya gayret ediyoruz.
Dünyaya tanıtacağız. Tanıtmak. Bu kadar önemli, gerçekten çok güzel çalışmalardan sonra sanırım Malatyalılar sizi bırakmazlar diye düşünüyoruz başkanım.
E, nasıl bir şey bu bizim <laughs> kısmet nasıl bir şey bakalım.
Tabii ki kısmet. Bakalım otuz Mart'ta göreceğiz tabii. E, Malatyalılar gerçekten yaptığımız röportajlardan da hani konuşmalarımızdan da biz bunu anladık. Çok memnunlar. Bize değerli vaktinizi ayırdığınız için e, güler yüzünüzle bizi karşılayıp e, güzel bir şekilde e, burada bizimle olduğunuz için, konuştuğunuz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Evet, e, ben de çok teşekkür ediyorum.
Konya ile Malatya arasında da de- değişik bir bağ var. Konya ile Malatya birbirine benzer aslında özellikleri var. Buradan Konyalılara da son aktarmak istediğiniz nedir başkanım?
Evet. E, yani tabii Konya, e, demin de söyledim. Öncelikle şehir anlamında bizim örnek aldığımız güzel şehirlerden biri. E, tabii Mevlana diyarı e, ve bütün Konyalı hemşerilerimize de ben başta Kon T V'ye teşekkür ediyorum. E, Malatya'mızı en azından Konyalılara, gelemeyen Konyalılarımıza e, tanıttınız buraya gelerek ilçelerimizi, güzel e, bölgelerimizi gezerek tanıttınız.
Tanıtmak için.
E, Kon T V'ye teşekkür ediyorum ve Konyalılar da böyle Malatya inşallah bekliyoruz. Malatya'nın bir güzelliklerini de canlı canlı görmelerini istiyorum.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, gündem programımızda bugün Malatya Belediyesi Başkanı Sayın Ahmet Çakır vardı. Keyifli, güzel bir sohbet oldu. Detaylı bir şekilde hem Malatya gündemini hem de genel olarak Malatya'yı paylaşmaya çalıştık. Ee, bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.